Herkese merhabalar. Bugün Çağla Hoca ile beraberiz. Hocam, biraz kendinizden bize bahsedebilir misiniz?
Tabii, memnuniyetle. Şu an odamdayız. <laughs> İstanbul Bilgi Üniversitesi Santral Kampüs'teyiz. Ben de Bilgi Üniversitesi'nin öğretim üyelerinden biriyim. Aynı zamanda teknolojide girişimcilik ve inovasyon anabilim dalı başkanıyım. Okulumuzda MBA programları koordinatörü hocayım. İşte yayınlar yaparım, kitaplar yazarım, ortalama bir hoca kadar bir şeyler yaparım. Aynı zamanda iş dünyasıyla da biraz bağlantılıyım. O tarafta hala yönetim kurulunda olduğum, danışmanı olduğum birkaç şirket var ve derneklerim var benim hayatımda. İşte kurucusu olduğum, yönetiminde olduğum, kar amacı gütmeyen kurumlar var bir de.
O zaman ben sorularıma başlıyorum. Akademik dünyada teknoloji, inovasyon ve girişimcilik üzerine ciddi çalışmalar yürütüyorsunuz. Bunu ben kendim de araştırıp benim de dikkatimi çektiği için bu konu onunla ilgili gördüm.
Doğru.
Dijital dönüşüm, özellikle borsada işlem gören firmalar dijital dönüşüm çalışmalarından bahsediyor sürekli. Böyle bir kavram oluşmaya başlandı. Nedir bu dijital dönüşüm? Şirketler neden bu kavrama bu kadar önem veriyor? Sizin görüşünüzü de merak ediyoruz.
Paylaşayım memnuniyetle. Şimdi sorunun ilk kısmı için şunu söyleyeyim. Ben mühendisim. Ben yüksek mühendisim. Üzerine sosyal bilimler ve iletişim alanlarında tekrar yüksek lisans doktora programları tamamladım ama sanırım teknolojiyle bu kadar, yani teknoloji, girişimcilik, inovasyon üzerine yayın yapmam, akademik çalışmalar veya saha çalışmaları yapmamın kök nedeni o mühendislik bilgim diyeyim, yani eğitim ve çok bu tarz özellikle veri kökenli işler yaptım.
Hı hı.
İnovasyon da öyle bir şey ki bu, yani sadece girişimcilik değil, inovasyon ve teknolojinin yoğun kullanıldığı ve süreçleri daha verimli, bazen problem çözer bir halde, daha iyi yönetilen süreçler haline getirdiği haller zaten bireysel olarak da çok ilgimi çekiyor ve biraz da anlıyorsanız bu işlerden bu taraflarda çalışmamak pek elde olmuyor.
Hı hı.
Ben bu yüzden bu alanlarda çok odaklıyım. Bir de yani evet ben mühendisim ama mühendislik dışı alanlarda aldığım eğitim, orada yaptığım diğer çalışmalarla teknolojiyi bir araya özellikle getiriyorum son dönem araştırmalarımda, uzun yıllardır hatta.
Hı hı.
Çünkü teknoloji determinizmi diye bir yaklaşım vardır. Yani biz çoğunlukla şu yanılgıya, çoğunlukla değil mi ama bazen düşüyoruz. Yeni bir teknoloji uygulaması kitlesel olarak hayata geçtiğinde Çok bazen zannediyoruz ki insanlar yeni bir ürün buldu ve o ürün sayesinde hayatları kolaylaştı veya zorlaştı. Bir yandan şunu unutuyoruz. Belki de dili olmadığı için bizler gibi teknolojinin insanlar tek başına teknolojileri üretmiyorlar. Teknoloji de bir şey üretiyor. Teknolojinin ürettiği şey de toplumsal, kültürel, yaşamsal, iş dünyasına dair operatif bir sürü yenilik. Biz farkında olmadan, yani biz çokça teknolojiyi direkt kullanıyoruz zannediyoruz ama teknoloji de kendi başına büyük dönüşümler gerçekleştiriyor. Aslında sorunun ikinci kısmıyla bunun bağlantısı da hani borsa, finans sektörü, yani birçok sektörde teknoloji ile mevcut süreçlerin farklılaşması, bu kolaylaşma da olabilir, karmaşıklaşma da olabilir, daha verimli hale gelme de olabilir, insansızlaşma da olabilir. Yani dijital dönüşümü topyekün düşündüğümüzde teknoloji ile belli iş operasyonlarının, iş süreçlerinin bir tık farklılaşması, tabii ki de arzu edilen daha iyi anlamda ve onun sonucu oluşan dönüşüm diye gelmiştik 2010'lu yıllarda. Hatta 2000 belki de 15'li, 18'li diyeyim, yani 20'lere kadar sadece Türkiye değil dünyada müthiş bir dijital dönüşüm söylemi ve eylemi vardı. Yani furya gibi. Herkes dijital, dijital dönüşmek istiyordu. O dönem bak hiç unutmuyorum, benim dijital dönüşüm ve inovasyon dersi veriyordum galiba. Ama sadece akademik olarak derste değil, iş profesyonelleriyle yaptığım görüşmelerde, çalışmalarda da dijitizasyon ve dijitalizasyon kelimelerini çok iyi ayırt etmemiz lazım derdim. Yani bence ilk dönem dijital dönüşüm, o belki de 2010'ların sonuna kadar fizikselden dijitale dönüştürme suretiyleydi. Ama bugün ve hatta biz bir dönem belki de bir böyle 5-6 sene öncesine kadar bu soru geldiğinde bana yeter artık diyordum. Yani herkes dijital dönüştü. Yani sadece iş operasyonları anlamında değil, bizler de birey olarak dijital dönüştük. Yani ben bile kendimi, ki nispeten sizlere göre eski nesil bir insanım, telefonla konuşmak en fazla tercih ettiğim iletişim şekliyken, yani bir teknoloji aletiyle, cihazıyla birlikte kendimi artık telefonla konuşmak yerine mesajlaşarak iş ve problem veya duygu durumumu çözer hale getirmiştim. Yani insanların ve kurumların dijital dönüşmesi yetmedi mi artık, dönüştük diyorduk ve ben bu konuda daha fazla konuşmak istemiyorum diye düşünüyordum.
Ve fakat son 3-4 senedir özellikle nispeten yeni bir iki tane hayatımıza giren teknolojiyle beraber bence yeniden bir farklı bir dijital dönüşümü konuşmaya başladık. Başlamadıysak da başlamamız gerekiyor, düşünmemiz gerekiyor.
Olması gerekiyor.
Bugün işte borsa dikeyinde sordun sen galiba. Çok da yeni değil. Yani aslında borsa da dijital dönüşmüştü. Yani en basitinden online emir girebilmek, online alım satım yapabilmek veya arkadaki CRM sistemlerinin online çalışabilmesi, bunlar ilk dönemin dijital dönüşümleriydi. Ama üzerine algoritmik trade'ler artık, yani <clears throat> birkaç bu konunun uzmanı, trader mı diyeyim, tam terminolojiye hakim değilim oradaki ama belli kararları alan kişilerden çok daha hızlı, bilmiyorum daha mı iyi, daha mı az iyi ama bayağı verimli karar alabilen algoritmalar da çok uzun zamandır var. Şimdi bir sonraki fazada adımımızı attık, geçiyoruz.
Bu daha yani daha yüzeysel bir dijital dönüşümden daha derin bir dijital dönüşüme, artık hayatları etkileyen, biraz böyle hareket eden bir dönüşüme geçmiş oluyoruz.
Evet, daha farklı. Evet.
Bununla ilgili aslında sonra soracağım bir soru vardı ama daha önceden sorayım. Sizce bu durum işsizliği arttırmış olacak mı? Yani bu dijital dönüşüme, yani insanlar diyorlar ki benim mesleğimi yapay zeka yapıyor. Ben eğer işsiz mi kalacağım bu durumda, bu senaryoda? Yani siz ne düşünüyorsunuz? Eğer yani insanların rolü bundan 10 sene sonra, 15 sene sonra ne olmuş olacak? Yani ben bir fabrikada sadece evet hayır komutu veren bir çalışan mı olacağım? Yoksa ben de kendim düşünüp fikirler üretebilen birim, yani yapay zeka ile beraber mi çalışacağız yoksa yerimize mi geçmiş olacak?
Ya hep böyle geçmişi ayna gibi kullanmak lazım diye düşünüyorum böyle durumlarda. Naçizane bir fikrim, bir düşüncem var. Düşüncemi de paylaşmak isterim ama onun yerine biraz daha böyle mesnetli bir şey söyleyeyim. Şimdi dördüncü sanayi devri, yani biz sanayi devrimlerini anlatırken, öğretirken veya birey olarak merak edip baktıysanız dördüncü sanayi devrimi bildiğim kadarıyla dünyada insanların en fazla işsiz mi kalacağız kaygısının yaşandığı dönem. Bayağı da böyle ufak tefek ayaklanmaların falan, isyanların çıktığı dönem. Çünkü o zaman da fiziksel makineler üretim sistemlerine dahil oluyor. Yani insanlar biz işsiz mi kalacağız diyor. Üzerine bu dünya, yani dördüncü sanayi devrimini yaşadık. Fiziksel makinalarla işlerin halledilmeye başladı. Üzerine internet devrimini yaşadık bence. Ne oldu? Yani internet geldi, telekomünikasyon firmaları işsiz mi kaldı? Hayır, başka bir şeye evrildiler. Değil mi? Şimdi yapay zeka geldi. İnsanlar işsiz mi kalacak? Zaman gösterecek. Ama bundan bir 30 sene sonra benim yerime bu sorunun sorulduğu insanlar da belki diyecekler ki internet geldi, sanayi devrimi oldu, yapay zeka geldi, işsiz mi kaldık? Yani en basiti ne oluyor? Mesela internet teknolojisi oturduktan sonra ne kadar yeni işler türedi? Yani bugün özellikle Takip edenler <laughs> bilir diyeyim. Yatırım ekosistemine baktığınız zaman hem Türkiye'de hem küreselde fonlanan işler fintech, oyun, e-ticaret.
Evet.
Yani şimdi e-ticaret diye bir şey yoktu. İnternetten sonra insanlar işsiz mi kalacak derken bilakis yani billion dollarlık şirketler oluştu. Hem fintech hem oyun hem e-ticarette ve bu oluşan şirketleri de sonuç olarak internet yönetmiyor. Yine istihdam. Yani ben bir teknoloji entüziyastı olarak <laughs> belki de engel olamıyorum kendime. Her yeni teknolojinin yepyeni iş dikeyleri yarattığını ve yine kendini yetiştiren ve gerçekten işsiz kalmamayı hak eden herkesin daha iyi bir iş imkanı bulduğunu ve bulacağını düşünen taraftayım.
Anladım. Biraz daha kolaylaşacak.
İşsiz kalmayacağız ve fakat ön koşul var, derslerin ön koşulu gibi kendimizi yetiştirirsek.
Ya buna hazır olmak gerekiyor. Bu gelen dönüşüme, bu Web 3.
Evet. Biraz emek gerekiyor. Yani yaratıcılık deyince ben işte mühendislik bölümü öğrencilerine de girişimcilik dersi, inovasyon dersi anlatıyorum. Yaratıcı olmak zorundasınız diyorum. Yani hani böyle ön yargılar vardır ya ve doğal süreçte aldığımız nosyondan dolayı mühendislerin bir hafif körelen yaratıcılığı. Bunun sebebi de nedir? Çünkü biz 2 kere 2'nin sadece 4 olabileceğini biliriz. Biz pi sayısının ne olduğunu biliriz, değiştirilemeyeceğini biliriz ve büyük bir yapı inşa ediyorsak pi sayısını kullanmak zorunda olduğumuzu biliriz. Ha, yaratıcılık bir anlamda köreliyor olabilir ama biz ne gördük? Bu dünyada geliştirilmiş ve yatırım alma, kullanıcı kazanma rekorları kıran gündem diye onu örnek vereyim. ChatGPT'yi yine mühendisler müthiş yaratıcı bir şekilde neredeyse alt etmeye kalktılar. DeepSeek ne yaptı? Neredeyse Me Too benzer bir ürünü çok daha kısıtlı ambargo sebebiyle kullandıkları daha düşük performanslı çipler kullanarak ama daha ucuza mal ettiler. Hisseleri alt üst oldu bir anda ChatGPT. Yaratıcılık bu. Yani biz yaratıcılığı illa müthiş bir sanat eseri, kreatif bir tasarımda aramıyoruz. Mühendislik alanıyla uğraşıyorsanız daha ucuza aynı performansı veren bir ürünü üretmek de bir inovasyon, bir yaratıcılık. Yani özetleyeyim, biz geçmişte yeni bir teknoloji geldi de insanlar işsiz kaldı diye bir şey görmedik. Biz geçmişten bugüne yeni teknolojiler ve teknoloji ürünleriyle beraber yeni sektörler oluştuğunu, istihdamın artarak devam ettiğini ve fakat insanların sahip oldukları skill'leri, yetkinlikleri geliştirmek zorunda kaldığını veya bu bir tercih meselesi, geliştirenlerin daha da başarılı olduğunu gördük. Ve hani böyle akışkan hale dissolve oluyor demek istiyorum.
Seyrelik, akışkan hale geliyor. Yani bugünün çözülüyor.
Çözülüyor gibi.
Bugünün dünyasında artık bu kadar katı bence limitlerimiz de kalmadı. Mühendissen sadece bunu yapabilirsin. İşte iletişimciysen sadece buralarda çalışabilirsin diye bir şey yok. Bugün yani teknoloji araçlarını kullanan herkes her yerde çalışabilir. Bakın ben tipik bir, ben yüksek mühendisliği zamanında tercih etmişim. 7-8 sene mühendislik çalışmışım. Bugün feminizm üzerine yayınlar yapıyorum. Bilimsel araştırmalar yapıyorum.
Evet.
Girişimcilik çalışıyorum. Biraz böyle insanların çaba sarf etmesine bağlı olmak koşuluyla cevabım hayır. İşlerimiz elimizden gitmeyecek.
Anladım. Yani biraz daha yani ona uyum sağladıkça aslında çok yönlülüğü arttırmış olacağız. Yani aslında bizim için çok büyük bir fırsat olarak gelmiş oluyor bu teknolojinin gelişmesini.
Öyle görmek lazım. Yani bütün iyi projeler, bütün inovatif işler, en büyük yatırımlar zaten problem, baktığı yerde probleme takılı kalmayıp oradaki fırsatı bulanların elinden çıkıyor. Burada da herhalde öyle olacaktır.
Anladım. Bu dönüşümle birlikte sizce hangi meslekler biraz daha böyle yani yeniden böyle yeni oluşacak, bizim böyle çok şaşırtacak bir meslek olacak mı sizce? Bu yapay zeka ile beraber.
Ya neye meslek diyoruz?
Evet, zaten asıl onu da sormak istiyorum.
Ben mesela
Şimdi girişimciler, pardon sözünüzü kestim. Yani şimdi çok fazla girişimler var. Yani bu girişimcilik mi artık bir meslek olmaya başladı? Yoksa hani bir yerde kimse çalışmak istemiyor artık. 9-5 çalışayım da şey yapayım. Herkes kendi işini kurmak istiyor. Ama yani bunun sonu nereye doğru gelmiş oluyor? Yani nereye?
ya belki de sonu değil de şu an durduğumuz noktadan bir kesit alsak, yani sorun bana ilham verdi. Yani soruna cevap verirken kendi kendime de sorgulamak istedim. Biz neye meslek diyoruz? Yani böyle hala kaldı maalesef dünyada adınız, soyadınız, telefonunuz, mesleğiniz diye formlar.
Evet.
Yani bana mesleğiniz ne diye sorulduğunda ben çok zorlanıyorum. Gerçekten çok zorlanıyorum. Oraya mühendis mi yazmam gerekiyor? Benim son doktoram iletişim fakültesinden, iletişimci mi yazmam gerekiyor? Oraya akademisyen mi yazmam gerekiyor? Oraya yönetim kurulu üyesi mi yazmam? Yani ama mesela düşünüyorum, benim annemin mesleği avukatlıktı. Yani eskiden belki de dünya daha basitken meslek diye bir kavramın içini doldurmak veya cevabını vermek daha kolaydı. Bugün zaten bu çok kolay değil. Ha, 2021 olabilir. Yani galiba tam böyle pandemi o sonlarına doğru ben ilk defa LinkedIn'de, yanlış hatırlıyor olabilirim, umarım yanlış hatırlamıyorumdur, Disney'in bir iş ilanını görmüştüm LinkedIn'de ve o zaman eğitimlerimde, konuşmalarımda onu böyle SS'ini alıp çok fazla kullanmıştım. Global Disney bir personel arıyordu. Bir title vermemişlerdi. Sahip olması gereken yetkinliklerin altında hani hala öyle mi bilmiyorum. Eskiden işte üniversitelerin mühendislik fakültelerinden mezun. Böyle bir şey yoktu.
Hı hı.
Nereden mezun olduğuyla ilgilenmiyor. Pozisyonun title'ı yok. Pozisyonun Yapacağı işler, pozisyondaki kişiden beklentiler, sahip olması gereken özellikler yazıyordu. Çok iyi bir iletişimci olmasını bekliyorlardı. Çok iyi veri analitiği yapabilmesini bekliyorlardı. Onu kullanmasını, bunu kullanmasını. Dünyada hiçbir üniversitede onların hepsini öğretmiyor. Yani belki de çoktan mesela growth management, Türkçe'ye nasıl çevrildiğinden çok emin değilim ama inanılmaz çok growth manager aranıyor. LinkedIn'de de görüyorum. Öğrencilerim paylaşıyor, growth manager olmuş. İnsanların kart vizitlerinde de görüyorum. Büyüme yöneticiliği ise growth management'ın bizim Türkiye'de kullandığımız title karşılığı. Bu 10 sene önce yoktu.
Evet.
Yani ama growth manager olmak da bir meslek değil herhalde. Yani aslında belki de bugün hani durduğumuz noktada bir kesit alıp bir durup bir düşünsek bugün mesleğin tam karşılığı ne?
Hı hı.
Peki o mevcut sözlükteki, akademideki kavramsallaştırılmış meslek tanımını biz bugün nasıl dolduruyoruz? Bunlar bugüne ne kadar uyuyor? Falan. Yani aslında belki bunları düşünmek lazım. Meslekler evriliyor mu? Mesela hani senin soruna geri döneyim. Evrildi bile. Bundan sonra daha da çok evrilecek. Yani bilmiyorum işte bir tık böyle gelecek senaryolarını konuştuğumuz zaman hani daha böyle eklemleri kuvvetli yapay zeka sistemleriyle entegre robotlar bir şeyleri yapacak diye bütün bu söylemler çıkıyor ya, işsiz mi kalacağız, meslekler ne olacak diye. Şimdi biz onları nereye oturtacağız? Bundan sonra mesela güneş enerji santrallerindeki panelleri insanlar değil de orası için kodlanmış çok daha verimli robotlar temizleyecekse, ki çok önemlidir ya o camın tozsuz olması vesaire.
Hı hı. Evet.
O zaman biz onların mesleğine bir şey mi diyeceğiz? Bugün o insanlara ne iş yapıyor diyoruz. Kafamda deli sorular.
Hı hı. Anladım.
<laughs> Girişimcilik de bir meslek mi?
<laughs>
Değil. Girişimcilik tercih ettiğiniz bir yol. Ben girişimciliği artık Türkiye öğrendi zannediyorum. Bizden yani on yıllarca önce dünyanın bildiği, bizim belki de bir son 10-15 senedir Türkiye'de anladığımız girişimcilik iş bulamayanların, işsiz kalanların gittiği bir yol değil. Girişimcilik alternatif bir kariyer. Yani oraya gitmek kadar, yani beyaz yakalı olmayı istemek kadar girişimci olmayı istemek de bence çok normal. Yani sıfır noktasında ve hani ortalama bir beyaz yaka için sıfır noktası üniversite diploması gibi düşünelim.
Hı hı.
Hep öyle oluyor ya ilanlar, üniversite mezunu şu bölümlerden.
Evet. <laughs>
Yani girişimcinin sıfır noktası da çok başka bir yer.
Ama meslek mi değil. Yani hangi alanda nasıl bir inovasyonla, nasıl bir projeyle uğraşıyorsanız belki de mesleğinizi o tam tanımlıyordur. Yani ben girişimciyim de diyebilir, olabilir. Ben oyun sektöründe iş yapıyorum da olabilir. Ben mühendisim de diyebilir. Ya ben çok böyle herhalde katı görmeyi sevmiyorum orada.
Anladım. Daha zaten kategoriler de artık hani yıkıldığı için o duvarlar.
Evet. Anladıysan bravo. Ben kendimi anlayamadım.
Yo, ben <laughs> ben biraz anladım. Yani artık böyle net şeyler olmadığı için aslında anlatmak da zor.
<laughs> Kafamı karıştırdı sorun. Evet. Evet.
Ama ya benim anladığım kadarıyla hani farklı durumlar var. Yani farklı meslek grupları var. Artık ya benim sorum biraz daha şey gibiydi. Hani eskiden daha fiziksel güce dayalı işler oluyordu %100.
Evet.
Yani bu sanayi devrimiyle beraber birazcık değişti. İşte daha az insan gücü, daha fazla specialized bir workforce, yani labor'ın daha specialized'ı gelmiş oldu. Bundan sonraki devirde yani yapay zekanın girdiği, artık yapay zeka girdiğinde ne olacak onu merak etmiştim. Onu da birazcık anlamış oldum.
Evet.